Baba Torik.
Merhabalar, Beko Basketbol Ligi playoff değerlendirmesiyle karşınızdayız. Türkiye Beko Basketbol Ligi'nde playofflarda yarı finallere ulaştık. Yarı final eşleşmeleri Banvit Efes Pilsen ve Galatasaray Beşiktaş şeklinde oldu. Yarın Banvit ve Efes Pilsen yarı final ilk maçına çıkacaklar. Saha avantajı Banvit'te. Yarı finaller 5 maç üzerinden ilk 3, daha doğrusu 3 maçı kazanan takım finale çıkacak. Yarın akşam saat 6'da Banvit'in spor salonunda Banvit Efes Pilsen maçını izleyeceğiz. Maç öncesi kısa bir takımlar hakkında değerlendirme yapmamız gerekirse normal lig sezonunda çok istikrarsız, inişli çıkışlı bir performans sergileyen Efes Pilsen ki sezona çok iddialı bir kadroyla başlamışlardı. Bir önceki turda Karşıyaka karşısında çok etkili bir oyunla 2-0 geçmeye başardı Karşıyaka'yı ve açıkçası final içinde Banvit karşısında favori konumuna geldi. Banvit yakasındaysa Banvit zaten son senelerde küçük ama sağlam adımlarla ligi domine etmeye devam ediyor. Sezonu normal sezonda ikinci olarak bitirdiler. Ve çok rahat bir performansla Aliağa Petkim'i playoff'un ilk turunda geçtiler. Tabii ki Efes karşısında da saha avantajını kullanmak isteyeceklerdir. Ki Banvit'in salonu küçük ama çok etkili bir salon. Taraftarın da itekleyeceği bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Yalnız buradaki önemli nokta maça gelirsek de Efes Pilsen'de sakatlıktan dönüp çok iyi performans sergileyen Kerem Gönlüm'ün etkisi çok önemli. Bir de tabii ki guardların, Kerem Tunçeri'nin Kerem Gönlüm'ü nasıl kullanacağı çok önemli. Banvit tarafında ise Orun Ene maç öncesi yaptığı açıklamada saha avantajını kullanmamız gerekiyor ve Efes'i elemek istediğini söyledi. Ben ilk maç için Banvit'i bir adım önde görüyorum. İstanbul tarafında işler değişecektir ama taraftarın da iteklemesiyle, motivasyonuyla Banvit Efes'i geçecektir ama maç sonuna kadar çok çekişmeli bir maç bekliyorum ben. Yani 4-5 sayılarda gibi biter diye düşünüyorum. Genel olarak değerlendirmemiz bu şekilde. Yarın tabii bekleyip göreceğiz. Tekrar görüşmek üzere.
Baba Torik.